Bu videoda hem birinci trailer'ı hem ikinci trailer'ı izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Ee, hem de web sitesini inceleyeceğiz. Çünkü hem bizim de kendi alanımızla alakalı olduğu için web sitesinin U I U X'ini, kullanıcı deneyimini, e, yaratıcılığını e, inceleyeceğiz ki e, ben açıkçası kendi fikrimi söylemem gerekirse e, ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Başlayalım o zaman ilk trailer'la. Her zamanki gibi bir deniz, gökyüzü. Bu Vice City'ydi değil mi? Vice City'de geçiyordu değil mi Cem?
Evet.
Evet, yani insanların e, üzerine düşen güneşin ışığı, parlaması, e, ışığın gölge ayarlamaları o kadar ki gece çekimleri. Özellikle bakın sosyal medya tarafı olacak çok fazla yani oyunun içerisinde. E, bunu tabii belki gerçek, reel sosyal medyayla oyun içi sosyal medyasını birbirine eşleyebilirler diye düşünüyorum. Yani ışığı, gölge o kadar iyi almışlar ki e, e, yani aynen kamera açıları çok iyi.
Açılar çok iyi.
Evet, kamera açıları çok iyi. Bir de bu kadar hani bu kadar gerçekçi, bu kadar yani e, sınırsız gibi görünen açılar, bunlar mesela ben bilgisayarı çok merak ediyorum. Hani bunu kaldıracak bilgisayarın şey donanımını çok merak ediyorum.
Yani ben bilgisayar değil de bunların daha çok bulut depolama sistemi kullanıp bunu ancak çözer.
Nvidia GeForce miydi o? Onun gibi mi diyorsun?
Evet, o tarz bir depolama sistemi olmadan bu kadar büyük bir şeyi kaldırması mümkün değil bilgisayar.
Oradan. Ha, ama kaldıran sistem illaki olur yani.
Tamam ama sistemle bilgisayar arasında çok büyük fark var.
Tamam da işte ona göre bir sistem ya da bilgisayar alınması lazım herhalde. Ya ben bu kızı çok beğenmedim arkadaşlar açıkçası. Kız biraz bana çok yani böyle nasıl söyleyeyim, etli butlu geldi.
Yok, bizim adamımıza yakışmış ama yani.
Ya tabii adama göre, adam aynen adama göre yakışmış, böyle iri yarı güçlü bir kadın e, izlenimi var. E, bu adam G T A'daki diğer adam değil değil mi bu? Hani o G T A'daki G T A,
O aynı adam olması lazım ama yaşlandırmışlar herhalde.
yani G T A'daki diğer adam bu değil ya. O hani mavi gömlekli meşhur adam var ya işte o G T A San Andreas'a eski oyunlardaki adam değil herhalde bu.
O o bu diye biliyorum ama.
Ya çok güzel P R'ını yapıyorlar ya. O kadar iyi ki. Hani e, P R'ını, e, yaratıcılığını, renkleri, e, grafikleri, tasarımları o çok iyi. Yani ben bu oyunu o açıdan çok e, beğeniyorum. Bu da ikinci trailer arkadaşlar. <clears throat> İkinci trailer'da bir hikaye üzerinden anlattım. Hikaye içerisine girmişler.
What you doing out there?
Baksana adamın üzerindeki, yani daha çok detay e, göstermişler.
Just fixing some leaks. Seriously, man, you got some time on
Parlama,
Tabii tabii.
your hands. I got some properties with
gömlek,
Tabii bak yani,
paying tenants.
gözlük.
That's why you came by?
yani şş, bakar mısın yani abi acayip ya. Yani güneş ışığının vücuda vuruşu, bak tüyleri, tüylerin üzerindeki ter, terin yapışık olması falan o kadar gerçekçi ki yani <laughs> İnanılmaz ya. Bak gözlükteki gökyüzünün yansımasındaki ışığı bile yani ışık gölgeyi bile yani o acayip ya.
Yerleştirmişler.
Yani canlı olarak herhalde bir yani şey var içeride. Benim anlayacağım bilmiyorum ama içeride bir yapay zeka güçlü bir yani program var içeride bence.
Evet, güçlü bir altyapı var.
Aynen bayağı güçlü.
Hiçbir detay gözden kaçmamış.
Evet baksana bak bak şuradaki şuradaki su, su birikintisindeki yansımaya bak yani. Bak şurada bak arkaya doğru gidiyor. Yani hiç e, şey yok. Kusursuz <laughs> neredeyse diyebilecek ki. Bak sana abi yani. Baksana Cenk Cenk bak bak bak. Terin görüyor musun? Aktığı yerdeki kuruma izi bile yani hani bu kadar <laughs> olmaz dersin. Saatin üzerindeki saatin camındaki yansıma. Baksana saat camındaki yansıma. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bu burada yani her binaya girip girip böyle her binada bir şeyler yapabiliyor musun acaba? Ya ben onu merak ediyorum.
Bence
G T A beşte yine yoktu bu. Her binaya giremiyordun.
muhtemelen yine olmayacak.
Yani böyle her yere gi- girilebilmesi olmaz herhalde diye düşünüyorum yine.
Muhtemelen olmaz.
Mesela uçağın içinde uçak giderken uçağın içinde falan bulunabilir misin?
Belki yapmışlardır.
G T A beşte yoktu mesela. Ben hatta onu denemiştim. Yoktu yani uçağın.
Yani yaparlarsa zaten G T A altı olur.
Yani
Yapmazlarsa beşten bir fark kalmaz.
ben şey duydum bu sefer bu e, N P C'ler e, yani bu yapay zeka bu karakterlerin daha gerçekçi olacağını duydum onu. Birkaç YouTuber videoda anlatıyorlardı. Bir de kendileri de bahsetmişler. Karakterlerin daha gerçekçi yani daha iyi yapay zekayla geliştirildiğini duydum. Ya sana daha iyi tepkiler veriyormuş sanırım.
Evet.
Şimdi burada kızı cezaevinden çıkarıyor. Ya ama işte şey var yani bu iki karakter, iki ana karakter kadınla erkeğin aşkı üzerinden bir drama ve işte o aksiyonu, onların birlikteliğini üzerinden ilerleyecek hikaye.
Bu aynı bizim Türk dizileri gibi sürekli aşk, drama, çatışma, aşk, drama, çatışma.
Hmm, Türk mafya dizileri gibi değil mi diyorsun?
Evet, evet.
<laughs> Aksiyon, aksiyon da var, aşk da var değil mi?
Sürekli, sürekli ama hep dramayla aşk öne çıkıyor nedense.
Ben de neyi benzetiyorum biliyor musun bunu? Ee, Hızlı ve Öfkeli'deki Dominic Toretto, Toretto'yla Toretto'yla Toretto mu doğru mu dedim?
Toretto.
Tamam Dominic Toretto'yla onların sevgisi var ya kız ama onlara benzetiyorum.
Evet.
Kız da orada kız da yeri. İkisinin tam şey suç hem suç dünyasındalar hem de <laughs> hem de yani şey e,
Artık oyunlar da filmlere döndü.
yani evet, evet bayağı ona benzetiyorum.
Ya mesela şimdi diyelim ki burada bir hikaye var olacak ya.
Bak hikaye haricinde bak şu hareketlere bak. Çocuğu ya adamı kolundan tutup götürüyor vesaire.
Ya peki ben de şeyi merak ediyorum. Şimdi bu hikaye içerisinde yani bu görüntüler olacak ama mesela hikaye dışında ya diyelim ki hani sonuçta bizim bildiğimiz G T A'da hikayeye uymak zorunda değilsin.
Tabii.
Yani e, çıkabilirsin, dolaşabilirsin. Bu kız seninle mi olacak mesela? Hep yanında mı olacak? Ya da bu kızı mesela hikaye hikaye akışı dışında yanına çağırabilecek misin? Beraber bir şeyler yapılabilecek mi?
Bence görev kızı dışarı çıkarıp öyle devam edecek.
Yani yani hep görev üzerinden mi gidecek diyorsun?
Ya görev olmadan G T A'nın bir mantığı ya da anlamı kalmıyor zaten.
Ama şey oldu ya G T A beşte e, hani biliyorsun mesela online olayı oldu. Online'da insanlar bir araya gelip ekipler oluşturup falan oynuyorlar ya.
Evet.
Yani büyük ihtimal bunda da öyle olacaktır. Ya zaten sosyal medya tarafı da var ya.
Ya tabii o ayrı. Orası ayrı, o kesin olur zaten ama sonuç olarak belli bir kalıpta yine aynı şekilde görev mantığında ilerliyor.
Diyorum ki mesela bu kızın e, avatarı, o karakteri avatarı mesela <laughs> kız arkadaşınla oynayacak online'da. <laughs> Bu da erkek de sen oynayacaksın. Yani olabilir mi mesela? Ben onu da merak ediyorum yani.
Olabilir, neden olmasın?
Acaba bu oyunda modlarla nasıl olur onu da merak ediyorum. Yani modlarla falan. Şey çok var. Bir de o, doğa hayatı çok iyi e, verilmiş. Yani farklı farklı e, doğa, natürel yaşam. İşte zaten timsahları her yerde görüyoruz. E, timsahları, hayvanları, farklı hayvanlar.
Ben şeyi merak ediyorum. Bizim hackerlar acaba bunu da hackleyip <laughs> G T A ilk çıktığında böyle sınırsız para vardı.
Ş- şey yapmışlar zaten ya.
İstediğini tak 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 basıp getirtiyor.
Şey hemen yapmaya istiyorlar İstanbul. G T A hep öyle bir hayal var ya.
He.
Hani bir İstanbul. Şimdi belki de bunun grafiklerini kullanarak belki burayı modlayarak G T A altı İstanbul
İstanbul'u kullan. Yapay zekayla yapılabilir.
yani <laughs> olursa hiç şaşırmam açıkçası. Şimdi iki bin yirmi altıda mı gelecek? Yani m- iki bin yirmi altı
yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı diyor muhtemelen. Ya öyle yazıyorsa.
ertelenmezse eğer.
Yani bence erteleneceğini pek düşünmüyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar siteye e, ya trailerlar gerçekten çok etkileyici. Ben özellikle ikinci trailer'ı, ya ilk tra- trailer böyle genel olarak gösteriyor her şeyi. Çok detaya girmiyor. Genel olarak gösteriyor ama ikinci trailer artık hani o grafikleri, o yaşamı, hikayenin ne kadar derinliğini çok daha iyi hissettiriyor. Şimdi e, site kısmına geldiğimizde <clears throat> yani o kadar iyi bir site yapmışlar ki.